Herkese merhaba, ben Gizem. Bu videoda sizlere online pazaryeri nedir, online pazar yerlerinin avantajları ve dezavantajları nelerdir konularından bahsediyor olacağım. Online pazaryeri, e-ticaret yapmak isteyen firmalar için birçok avantaj sunan online alışveriş platformlarıdır aslında. E-ticaretin karmaşık süreçlerine katlanmak zorunda kalmadan e-ticaret yapmaya imkan sağlar. Alıcılar ile satıcıların üçüncü bir taraf aracılığıyla elektronik ortamda bir araya geldiği ve ticari faaliyetlerini sürdürebildikleri sanal ortamlardır. Online pazar yerlerine örnek olarak N on bir, hepsiburada, Amazon, Etsy ve eBay gibi platformlar gösterilebilir. Dünya çapındaki online pazar yerlerinin küresel online perakende pazarındaki payı yüzde kırka kadar ulaşmıştır. Peki online pazar yerlerinin avantajları nelerdir? E-ticarete yeni başlayan bir firma online pazar yerleri sayesinde e-ticarete deneyim kazanabilir. Satış yaptıkça ürün listeleme, lojistik, iade yönetimi, stok yönetimi gibi konularda deneyim kazanması mümkündür. Online pazar yerleri sayesinde e-ticaret sitesi kurmadan satış yapılabilmesi mümkündür. Böylelikle şirketler web sitesi kurma maliyetlerinden kurtulmuş olurlar. Ayrıca hitap ettiği müşteri kitlesi ise çok daha büyüktür. Farklı kentlerden, hatta farklı ülkelerden müşterilere ulaşılabilir. Bu avantajlarla birlikte online pazar yerlerinin dezavantajları da mevcuttur elbette. Pazar yerlerinin gelir kaynağı satılan ürünlerden alınan komisyon ücretidir. Yani belirli oranlarda komisyon ücreti ödemeniz gerekmektedir. Online pazar yerlerinde yüksek bir rekabet vardır. Çünkü sürekli olarak yeni firmalar satış yapmaya başlarlar. Online pazar yerlerinin belirli kuralları vardır ve bu kurallara muhakkak uymanız gerekmektedir. Dezavantajları da olsa firmaların online satış kariyerine online pazar yerleriyle başlaması mantıklı bir çözüm gibi duruyor. Belirli kriterlere uyulduğunda online pazar yerlerinde marka bilinirliği artar, geniş bir müşteri kitlesine ulaşılır ve bu kitle zamanla firmanın kendi e-ticaret firmasına yönlendirilebilir. Online pazar yerleriyle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.